Nur'un Kahramanları serimizde Halil İbrahim Çoban ağabeyin hayatına bakacağız. Isparta Çoban İsa köyünde doğmuş. Kardeşi Ahmet Çoban ile beraber iman hizmetinde bulunmuş. Çok değerli bir nur talebesi. Ümmi bir zat, yani okuma yazması yok. Köyün en zenginlerinden, akrabaları olan mübarekler heyetinden Hafız Mustafa ağabey vasıtasıyla hizmetle tanışmış, Risale-i Nur'la tanışmış. Hafız Mustafa köylerinde Risale-i Nur'u tanıtmış, imamlık yapmış. Kardeşi Ahmet'in oğlu Hafız Nebi yetiştirmiş. Risale-i Nur'un neşri için ihtiyaç duyulan teksir makinesinin alınması için hayvanlarını satarak fedakarane bir yardımda bulunmuşlar. Ahmet abiyle Halil İbrahim ağabeyler. Risale-i Nur içerisinde Emirdağ lahikasında mektuplarda ismi zikrediliyor. Umum kardeşlerime birer birer selam ve selametini dua ederiz. Cenab-ı Hak hadsiz şükür olsun en eski şakirtlerden olan Katip Osman ve Halil İbrahim hiç sarsılmadan, değişmeden sadakatlerinde demir gibi devam edip çokları da hüsnü misal oluyorlar. Yine Emirdağ lahikasına gelen mektupta Çoban İsa köyünde Ahmet'in mektubunda isimleri bulunan eski ve yeni kardeşlerimizin Risale-i Nur'a çalışmaları ve çocukları da Kur'an'a ve nurlara çalıştırmaları bu vakitte nurlara büyük hizmettir. Cenab-ı Hak onları muvaffak eylesin demiş. Halil İbrahim Çoban ağabey bin dokuz yüz seksen bir yılında yine Isparta'da vefat etmiş. Çoban İsa köyü mezarlığında meftun bulunuyor. Cenab-ı Hak gani gani rahmet eylesin. Ruhu için El-Fatiha.